Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Size Milli Eğitim Bakanlığı sayfasından, yani MEB ödeme sayfasından açık öğretim kayıt yenileme ücreti nasıl yapılır onu göstereceğim. Ama şunu söylemem gerekiyor öncelikle. Kayıt yenilemeler kapandığı için şu an kayıt yenileme yapamıyorsunuz. Ben sadece size oraya kadar göstereceğim. Ondan sonrasını artık açılınca göstermeye çalışırım. Google'dan MEB ödeme yazıyoruz. Zaten önce yazmışım. MEB ödeme tıklıyoruz. Şimdi MEB sınav ödemesi yazıyor. Ona tıklıyoruz. Karşınıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Milli Eğitim Bakanlığı sayfası zaten. Şurada girdiğiniz bilgilerinizi dolduruyorsunuz. Normalde şimdi doldurdum ama herhangi bir bakın aktif herhangi bir başvuru yoktur diyor. Resimdeki rakamların altında yoktur diyor. Şunları dolduruyorsunuz. Üçüncü sınav ödemesi zaten çıkar. Mesela üçüncü sınav kayıt yenileme çıkar. Açık öğretim diye. Doldurursunuz. Devama tıkladığınız zaman sonra kart bilgilerinizi girersiniz. Kart bilgilerinizi girdiğiniz zaman zaten direkt ödemeye tıklarsınız. Ödeme 2 iş günü içinde oluyor bildiğim kadarıyla. Başka herhangi bir yere gitmenize gerek yok. Halk eğitim falan filan. Hiçbir yere gerek yok. Zaten kendi sayfanızdan takip edersiniz açık öğretimden. Oradan bakarsınız yenilendi mi yenilenmedi mi diye. Oradan belli ediyor. 50 TL ücret yatırılmıştır diye kayıt yenileme falan. Bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.